Arkadaşlar videoya başlamadan önce şunu dile getirmek istiyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyunca çok mutlu oluyorum. Çok güzel, inanılmaz derecede güzel yorumlar var içlerinde. Çok sağ olun. Elimizden geldiğince size faydalı videolar atmaya çalışacağız. Unutmayın bunu. Topluluk ayarlarındaki ankette atacağımız videoyu önceden belirliyoruz. Hangisini isterseniz ona tıklayıp o videonun gelmesini sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Hoca. Bugün sizlere Pmyo nedir, liseden hemen sonra polis nasıl olabilirsin hakkında bir video hazırladık. Ve bu videoda Pmyo hakkındaki tüm bilgileri öğrenebileceksiniz. Bu videoyu atlamadan geçmeye çalışın ki bu videoyu tam izlerseniz Pmyo hakkındaki tüm bilgileri öğrenebileceksiniz. Epey istiyordunuz bu konuyla alakalı bir video gelsin diye. Ben de tam tamamıyla baştan sona PMYO'yu anlatacak şekilde sizlere bir video hazırladık. Pmyo bildiğiniz üzere Polis Meslek Yüksek Okulu açılımının kısaltılmış halidir. Liseden hemen sonra gideceğiniz tek polis durağı şu anlık bu oluyor. Bundan önce KPSS ile alınan polislikler de vardı ama Pmyo her zaman TYT'den sonra, yani liseden hemen sonra alınan polislik alımıdır. Öncelikle sizlerin TYT başvurusu yapması gerekiyor. TYT'den hemen sonra eğer güzel bir puan alırsanız, 250'nin üstüne çıkarsanız, geçmiş senelerde zaten ortalama 250 ile 300 puan arasındaydı bu puanlar. Ama genel itibariyle 250 ile 270 arasında oynuyor. Sizler bu puan aralığını alırsanız Polis Akademisi bir duyuru yayınlıyor. Duyuruda diyor Polis Meslek Yüksek Okulu alım şartları diye. Mesela orada yazıyor bu yılın TYT puanına göre belirlenecek mesela. Daha tam belli değil puan kaç olacağı. Mesela zorluk derecesine göre eğer çok zorsa 250, 240 falan yapıyor. Ama zor değilse, kolaysa 300'e kadar da çıkarabiliyor bu puanı. Peki bu senenin Pmyo puanı kaç olacak? Bu sene TYT'nin süresi biraz fazla olacağı için Pmyo puanının birazcık artacağını düşünüyorum. O da kaç olur? 260, 270, 300'ü bulacağını zannetmiyorum ama 250-270 arasında oynayacağını düşünüyorum ben. O da en fazla 270 diye bekliyorum. Videoyu şu an atıyorum ve TYT'ye şu an 20 gün var. Yani iyi bir puan alabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle Pmyo öğrencileri matematikte de iyi yapıyor. İlla ki elenen olacaktır. Yani gönül ister ki herkesin geçmesini. Ama illaki elenen olacakları için elinizden geleni yapmaya çalışın. Belki sen videoyu şu an izliyorsun ama bir bakmışsın Pmyo puanını alamamışsın, Pmyo sınavına girememişsin. O yüzden iyi bir şekilde hazırlanmaya bak. Senin anahtarın olmadan sen hiçbir şey yapamazsın. Ne polis olabilirsin, ne parkura girebilirsin, ne de sözlü mülakata girebilirsin. Bir şey yapamazsın. O yüzden elinden geldiğince iyi bir puan almaya çalış. Puanı aldıktan sonra hocam ben ne yapacağım? Puanı aldıktan sonra sizler Polis Akademisi'nin açıklayacağı kılavuzlara başvuru yapmanız gerekiyor.
Puanlar yayınlanıyor işte diyor, polis akademisini düşünen polis meslek yüksekokulu adayları 250 puan alsın misalen. Ve ondan sonra boy şartları şu: erkeklerde 167, bayanlarda 1.62. Ondan sonra en az 18 yaşında olmak, bildiğiniz üzere 2002 1 Ekim'den öncesi doğanlar, daha doğrusu sonrası doğanlar sıkıntı. Bunu da söyleyeyim. Sizlerin bu şartları sağlamanız gerekiyor. Lise mezunu olmanız gerekiyor. Bu şekilde başvurunuzu yapıyorsunuz. Ondan sonra uygun görünen adaylar, ki zaten o puanı almışsanız uygun görülürsünüz. Hemen sonra sizleri sağlık muayenesine çağırırlar. Gidersiniz sağlık muayenesine, evraklarınızı falan verirsiniz. Önce boy kiloya girersiniz. Boy kiloda sizlerin direkt boylarınızı ve kilolarınızı dartarlar, ölçerler. Bildiğiniz üzere 18 ile 27 indeks aralığında olması lazım sizin endeksleriniz. O yüzden ona göre bakarlar. Eğer fazlaysa ya da eksikse direkt sizi elerler. O yüzden ona da dikkat edin boy kilo oranınıza. Bizim internet sitesinde de var, açıklamaya da internet adresimizi bırakacağız. Oradan tıklarsanız bulursanız direkt hesaplayabilirsiniz boy kilo indeksinizi. Hemen sonra sizleri sağlık muayenesine sokarlar. Eşkal belirleyici bir iziniz var mı yok mu diye ona bakarlar. Yarın öbür gün düşmana karşı savaştığınız ya da düşmana karşı göründüğünüzde düşmanın sizi tanımamasına yönelik bir iziniz var mı? Tişört, kısa tişört giydiğinizde görünen bir şeyleriniz var mı? Buna bakarlar. Bildiğiniz üzere dövme engeldir. Faça izleri çok engeldir. Bunlara dikkat edin. İster tişörtte görünen olsun, ister görünmeyen olsun. Tişörtte görünmediği halde dövmeden elenen öğrenciler de vardı. O yüzden düşünen arkadaşlar varsa dövmelerini de sildirsinler. Pmyo parkurunu nasıl kazanırız, nasıl yaparız, ne yaparız, ne yapmamız lazım bu aşamada? Pmyo parkuruna arkadaşlar şu an sizin rakipleriniz harıl harıl çalışıyor. Ve siz şu an geç bile kalabilirsiniz. Yani gidebilirseniz şimdiden bile haftanın bir bilemediniz iki günü antrenmanlara gidin. Bizim 86 şubemizin WhatsApp numarasından mesaj atarsanız direkt bulunduğunuz ilden yönlendirilebileceksiniz. Bu yüzden bulunduğunuz ildeki kurslara en fazla bir ya da iki gün şu aşamada gidin. TYT'den sonra ise haftanın 7 günü bile varsa 7 günü gidin. Parkuru geçemezseniz sıkıntıdır. Parkurda erkeklerde 40 ile 48 saniye, bayanlarda 43 ile 51 saniye arasında yapamayan adaylar elenir. Sizler ne kadar tam puan almaya yakın bir puan alırsanız kazanma ihtimaliniz o kadar artar. Düşünün bir aday 60 puan almış, siz 100 tam puan almışsınız. Kimin daha avantajı olur? Tabii ki de 100 puanın olan kişinin avantajı birazcık daha fazla olur. O yüzden bunlara dikkat et. Eğer sen gönülden istiyorsan bu işi, seni ihtimale bırakmaman lazım. Yok ben son hafta gideyim, son gün gideyim, o ki kolaydır vesaire, bu düşüncelere girersen yanılırsın. Geçen sene Pomem alımı vardı. Geçen sene değil, hatta geçen 3-4 ay önce Pomem alımı vardı. Adayların çoğu öyle yaptı ve o adayların çoğuna bir darbe geldi. Parkuru bir zorlaştırdılar. 2-3 gün hatta bir ay bile gelen öğrenci yapamayabildi. Özellikle kadın adaylar, yani hepsi, hemen hemen hepsi elendi.
O yüzden parkur zordur. Erkek adaylarımız için de parkuru zorlaştırılırsa tepe taklak olabilirsiniz. Parkura o yüzden önem verin. Sizin anahtarınız parkurdur. Parkur olmazsa sözlü mülakata kalıp da polis olamazsınız. Bunu unutmayın. O yüzden bunlara dikkat edin. Tam puan almaya çalışın. Elinizden geldiğince tam puan alarak ihtimali bırakmayın. Siz 100 puan alırsanız ihtimaliniz çok artar. Sözlü mülakatta 100 puan alırsanız ihtimaliniz çok artar. Bu şekilde davranmaya çalışın. O yüzden hedefinizi tam bilin ve o hedefe doğru gidin. Polis olmak kolay değil. Polis olmak zordur. O yüzden elinden geleni yap. Peki hocam sözlü mülakatta ne yapıyorlar, ne soruluyor, ne ediliyor diye sorarsanız bildiğiniz üzere ön sağlık muayenesi birinci aşama. İkinci aşama direkt parkur oluyor. Üçüncü aşama ise sözlü mülakat oluyor. Sözlü mülakatta sizlerin diksiyonuna bakarlar. Soru kabiliyetine bakarlar. Soruları kavrama gücünüze bakarlar. Duruşunuza bakarlar. Güçlü müsünüz, değil misiniz, cesaretli misiniz, değil misiniz buna bakarlar. Korkak pısırık öğrencileri almazlar. O yüzden duruşundan da taviz verme. Sen oraya polis olmak için gidiyorsun. Duruşundan taviz verme. Sorular sana sorulduğunda net bir şekilde cevabını ver. Soruları bilmezsen eğer, bilmiyorum efendim dışarı çıktığımda ben bu soruya bakacağım de. Komisyonu oyalamamaya çalış. Soruyu bildiğinde net bir şekilde soruyu sana soran kişiye bakarak direkt cevabını vermeye çalış. Seni güldürmeye çalışırlarsa gülme. Ciddi ol, ciddiyetini bozma. Sen polis olacaksın. O yüzden sen ciddi durman lazım. Sen ciddi durmazsan, sen cesaretli olmazsan bu millete sen polis olamazsın. O yüzden dikkat et. Torpilmiş vesairemiş, referansmış bunları geç. Sen bunları yapmazsan sen elenirsin. Torpilin de her zaman Allah olsun. Torpil yapmamaya çalış. Başkasının hakkını yememeye çalış. Kazanamazsan bir şey olmaz. Bir sonraki sene yine denersin. En azından helal yersin. Torpilden uzak durmaya çalış. Sen bunları yap, sen kazanırsın. Bizim dediklerimizi yapıp da kazanmayan öğrenci neredeyse pek nadir oluyor. Bize gelen 2000'e yakın öğrenci var ve biz onları çok güzel bir şekilde eğittik. Yani elimizden geleni yaptık. Parkurda neredeyse tam puan aldırdığımız bir sürü öğrenci var. Son gün, son hafta, son haftalarda gelen öğrencileri kazandıramadık. Yani parkur zordur. Sen niye kazananlardan olmayasın? Sonraki senelere bırakmamaya çalış. Sen bu dediklerimi yaparsan sen en az 10 adım öndesin. Besyo'yu düşünen öğrencimize bir polislik parkuru attırdık. Birazdan o videoyu da atacağız. Parkuru da görün. Zor olduğunu bilin. Kolay değil.
Parkurlara kolay gözüyle bakarsan sen elenirsin. Bizim öğrencimiz çok iyi bir saniye yaptı. Şu an rekora yakın bir saniye yaptı. Ama o Besyo'cu, sen polis öğrencisisin. Senin parkuru iyi yapıp tam puan alman lazım. Ve parkuru da zorlaştıracaklarını düşünüyorum ben. Haberiniz olsun. Dikkat edin. Sorusu olan kardeşim varsa direkt yorum kısmından bize belirtsin. Ben hepsini tek tek cevaplayacağım. Devrelerinizi de yorum kısmında bulabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soruyu sorun ya öğrencilerimiz de yardımcı olurlar sizlere de. Topluluk kısmından hangi konunun video olarak gelmesini istiyorsanız topluluk kısmında ankete katılıp tıklayabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Bu tür videolar çok gelecek bu zamanlar, haberiniz olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Olmak istediğiniz yerlerde olursunuz inşallah. Allah'a ısmarladık.